Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda güzel bir kordon çalışması yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Modeli şöyle yakından göstereyim. İki renkli helezon şeklindedir. Kolay bir model, şık bir model. Eski ama e, ne zaman çalışırsanız çalışın, hangi kolye için çalışırsanız çalışın çok şık durur arkadaşlar. Tavsiye ederim. Malzemelerini tanıyıp çalışmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bir açık bir koyu sıfır on bir iki renk kum boncuğumuz, boncuk ipimiz, on iki numara boncuk iğnemiz, T kapamamız, iki adet karınca kapama, iki adet halka ve bu arkadaşlar kadim yardımcılarımız yine yanımızda olacak. İğnemi ipliğimi takıp geliyorum. Evet, şimdi on boncuk takarak başlıyoruz. İpin sonuna kadar getiriyoruz. Almış olduğumuz bütün boncuklardan iğnemizi geçerek çaprazlıyoruz. İki düğüm yeterlidir. Yine bu başlangıç ipimizi sonra iğneye takıp aralarından geçerek getireceğim arkadaşlar. Şöyle birkaç boncuktan, pardon, birkaç sıra bu boncuklardan geçerek sağlamlıyoruz. İplikle çalışırken ipin arasından geçmemeye dikkat edin arkadaşlar. Sökmesi zor olur.
Şimdi e, kilit takacağımız yeri koyu renk yaptım. İçine gelecek olan yeri açık renk yapıyorum arkadaşlar. Evet, kilit takacağımız yeri oluşturduk. üç tane açık renkli kum boncuğumuzdan alıyoruz. üç tane de koyu renkli alıyoruz. Şöyle. Aşağıdaki ipimizin bağlı olduğu boncuk ile almış olduğumuz üç tane açık renkli boncuktan iğnemizi geçirtiyoruz. Şöyle. Bir tane açık, üç tane koyu. Şöyle aşağıdaki görünen üç yeşilden ve almış olduğumuz en son tek yeşilden, açık yeşilden geçiyoruz. Koyu yeşilimizi yan tarafa yatırıyoruz şöyle. Bir tane açık, üç tane koyu. Dibine kadar getiriyoruz. Aşağıdan üç ve son almış olduğumuz bir ile birlikte toplam dört açık renkli kum boncuğumuzdan geçişimizi yapıyoruz. Bu üçü de yatırıyoruz yan tarafa. Tekrar bir tane alıyoruz ve üç tane koyu alıyoruz. Şöyle ayırarak göstereyim. Aşağıdan üç taneden ve son almış olduğumuz açık renkliden geçiyoruz. Modelimiz budur arkadaşlar. Bir açık renkli, üç tane koyu alıyoruz.
Dönmeye başladı. Her sıra aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Açık renkli boncuğumuz koyu boncuğun arasında hayalet gibi görülecek arkadaşlar. Bak.
Bu arada arkadaşlar size ince bir e, detay e, bilgi vereyim. E, ip ile çalışırken ipimiz zamanla tifsiyor ve takılıyor, e, videoda gördüğünüz gibi. Yanınızda bir bal mumu bulundurup da ipiniz tifsidikçe bal mumunun üzerinde gezdirirseniz ipiniz yenilenecektir arkadaşlar. E, bu bilgi de benden size hediye olsun.
Boncukların iplikten akması zor olduğu için elimle e, indiriyorum arkadaşlar boncukları. Misina gibi olmuyor haliyle. Boncukları tutuyor. Bir kolye kordonu olarak çalışmayacağım. Modeli öğretecek kadar çalışıp bir bileklik boyunda bitireceğim arkadaşlar. Siz artık ne diliyorsanız onu çalışırsınız.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. İpim de az kaldı. Modeli öğretecek kadar yaptık sanırım. Şimdi başta olduğu gibi on tane kum boncuk alarak kilit yerini ayarlıyorum. Bütün boncuklardan geçerek çaprazlıyorum. Tekrar bir kez daha geçiş yapıyorum. Aynı boncuklarda Kilit yerlerimiz hangi bileklik olursa olsun, hangi takı olursa olsun sağlamlık açısından çok önemli arkadaşlar. Onun için kilit yerlerimiz sağlamsa takımız da o kadar sağlıklı olur arkadaşlar. Şimdi bu ipimizi, orta boncuklar zaten kesinlikle doludur. Zorlamayın eğer ip yedirmek istiyorsanız. Ne yaparız? Şu üzerindeki burgulardan geçerek hizasındaki yine bu boncuklardan görünüyordur inşallah. Şöyle bunun hizasına gelen yerde burada. Bu kadar yeterli. Yeterince sağlam oldu. Asılarak kesiyorum. Evet arkadaşlar, kilitlerini takalım. Bitirelim. Modelimizi de buraya bıraktım ki aynı model koyu renkte ayrı görünüyor. Açık renkte daha farklı görünüyor. Onun için hangi boncuğu yaparsanız yapın imajı değişik olacak arkadaşlar. Şöyle karınca kapamamızı aldık. Ortalayıp sıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, modelimiz budur. Bu kadardır. Çalışmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.